Kahve de kalabalık. Kahveci kardeşime de teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. Bol kazançlar diliyorum. Şimdi burada kahve kalabalık olduğu için bizim herkesle merhaba olmak şeyimiz olamaz. Ben hepinizi çok seviyorum. Biz sandığa 31 Mart'ta gitti mi? Biz şöyle insanları 14-17 tane aday var. Bu adayları göz önüne alarak hangisi mahalle için yararlıdır? Bir taş üstüne taş koyabilir. Biz yüreği, hemşerliği bırakacağız. O insanı elimizi vicdanımıza koyup hizmette oyumuzu yapsak. Doğru değil mi bu da? Doğrusu bu da bu değil mi? Ha, Muhittin Atmaca sizden olan biri, emin ol, benim mahallede 35 yıldır sizle birlikteyim. Ben bütün mahallenin sorunlarını biliyorum. Ben aday olursam, ben kazanırsam sevinmem, kaybedersem de sen üzülmem. Bunu iyi bilin. Ama Allah'ın izniyle de farklı kazanacağım. Bunu herkes bilmeli. Kazanacak, hizmet kazanacak, mahalle kazanacak, birlik kazanacak, kardeşlik ve beraberlik kazanacak. Ben fazla uzatmıyorum. Hepinizi saygıyla mahallemi seviyorum. Hayırlı işleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Sağ olun. Sorularınız varsa alayım. Başkanım, değerli başkanım, sorun varsa alayım. Biz bunu bir çekmeden geçme. Biz bunu bir sene önce Fahri Başkanı ben söyledim, Fahri Başkan bu iş Muhittin Atmaca'dan önce senindir dedi. Gel dedim, seni mahallede dedim, Muhittin Atmaca'nın boynu borcu olsun. Seninle gezmek, seni muhtar etmek. He, dedi ki sonra dedi ki Muhittin abi, Muhittin amca sen varken bu iş bize düşmez. Son kez 5 sene bir seni yapalım. Allah kendisinden razı olsun. Sağ olun, var olun. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar.